Biz ölürse, telefonu bulursa.
Gösterici.
Kahramanmaraş. Büyük deprem.
Ahmet'e Ahmet'e göster Ahmet'e.
Enkazın altında beş kişiyiz.
Bilal'den hiç haber yok.
Ahmet'e göster.
Görüyor musun Ahmet kendini?
Hmm, ben ben tamamım.
Kafamı da çevir.
Sen?
Ben gördüm kendimi, tamam.
Tamam böyle bir gün.
Bilal görüyor musun kendini? Ahmet abi.
Gördüm canım.
Bilal'ım kurban olduğum şurada sesi soluğu çık.
Şuraya, şuraya bir da çekin ver. Bir tane
Oo
Çekme onu ya.
çekme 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 çek.
yavrum.
Ya şunu.
Fatma.
Hakkınızı helal edin. Bir sürü insanın bende hakkı var. Bu telefonu bulursanız yaşayayım biri.
Bu telefon bulunursa herkes hakkını bize helal etsin.
Mustafa Gil'e iki bin beş yüz borcum var. Bir sürü insana yardım edin ne olur, tanıdığım biri. Telefon elinize geçerse kimsenin hakkını koymam bende. Yardım parası var bende. Mırık Ahmet'in çocuklarının. Onu öden. beş bin.